Samsun Valiliği himayelerinde İl Sağlık Müdürlüğü tarafından hazırlanan ve Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle yürütülecek olan Parmaklar Nefes Alsın projesinin protokol imza töreni gerçekleşti.
Çocuklarımız en azından günde yedi sekiz defa parmaklarını delmek durumunda kalmayacaklar.
İmzalanan protokol sonucunda Samsun'da yüz diyabet hastası öğrenciye şeker ölçüm cihazı verilecek ve diyabetli çocukların parmakları delinmekten kurtulacak.
Bu manada MÜSİAD Başkanımıza, ASKON Başkanımıza, değerli üyelerine, tüm iş adamlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu küçük bir girişim gibi görmemek lazım. Bu aslında küçük dokunuşlarla yapılan büyük bir girişim. Böyle düşünüyoruz. Bu manada okullarımızda yine on dokuz tane okulumuzda sağlık kabini oluşturulacak.
Cerrahi Aletler Müzesi'nde gerçekleşen tören öncesi tip bir diyabet hastası miniklerin yaşadığı zorlukları ve duygularını ifade ederek çizdikleri resimler sergilendi.
Evet, ayaktan kullanıyorlar Sayın Valim. Parmaklarını kan akıyor. Batırıyorlar. Şekerini ölçüyorlar.
Parmaklarım delerken e, acıyor ve ben sensör kullanmak istiyorum ama ben sensörü her ay alamıyorum. Bunun için ben devletimizden yardım istiyorum. E, on iki on beş sefer delmem lazım. Mesela bir şeyi yemek isterse canım e, gene on on beş seferde geçebiliyor. Gece şekerim bakmam, e, şekerim yükseldiğinde e, insülin yapmam, mesela parmaklarımı delmem benim canım çok acıtıyor.
Benim yaptığım görmüş olduğunuz gibi bu. Benim resmimde iki çocuk var görmüş olduğunuz gibi. Birisi pompa ve sensör kullanıyor. Birisi de insülin pompası, insülin hormonunu gideren bir kalem ve şekeri ölçmek için bir alet kullanıyor.
Samsun'da belirlenen tip bir diyabet hastası yüz öğrencinin kan şekeri ölçüm cihazları ve cihazların ek malzemeleri bir yıl boyunca hayırseverler tarafından karşılanacak. Yine aynı zamanda tip bir diyabet hastası öğrenci bulunan on dokuz okula buzdolabı alınacak, sağlık kabini kurulacak.
Öğrenci bulunan on dokuz okula buzdolabı ve tip bir diyabet tanılı yüz öğrenciye koldan sürekli kan şekeri ölçüm, ölçüm sensörü ve cihazını ve bir yıllık sarf malzemesi temin edilmesi amaçlanmaktadır.
Gerekli buzdolabında saklaması gerekiyor çünkü bu insülin e, ilacının. Buzdolabı alınmış olacak. Yine e, sağlık kabinleri oluşup çocuklarımızın daha nezih mekanlarda en azından e, sağlık sistemi olmuş olacak. Bu manada bunu önemsiyoruz.